Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade mavi renk yazmaya allı pullu, çok beğeneceğiniz kolay mı kolay bir iğne oyası modelinin yapımını paylaşacağım. Evet sevgili hanımlar, sevgili takipçilerim, ilk defa bu videoyla da kanalımı ziyaret ediyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün modellerden, bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz, beni takip edip yorum yapıp beğeni bırakıyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce ben bu şekilde ön hazırlık zürafamı yaptım arkadaşlar. Sizler de yaparsanız modelimiz daha da iyi olur. Aynı renk ipimden kullanacağım. Bir de şöyle küçük pullarım var. Bu pulları kullanacağım. Sizler farklı yıldızlı şeklinde veya normal daha iri pullarda kullanabilirsiniz. Evet, hadi o zaman ipimizi iğnemize takalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım. Evet, en baştaki zürafama ben bu şekilde ipimi sabitledim. Hemen yandaki zürafama tekrar bir adet zürafa yapıyorum ve yapmış olduğum zürafaya bu şekilde geri dönüyorum. Küçük bir pırpırla başlıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepesinde düğüm atıyorum. Ve bir tık büyük pırpırla zürafamızın içerisine iniyorum. Şimdi tekrardan pırpırımızın içerisine girip tepede düğüm atıyorum. Bir tık geniş pırpırla yuvaya iniş yapıyorum. Bu şekilde yaprak oluşturduk. İki tane düğüm yaptık. Şimdi burada bir adet pırpır yapacağız. Pırpırımız biraz yaprağımızın boyunda olacak sevgili hanımlar. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Şimdi yandaki zürafalarımla devam ediyorum. Birinci zürafamı yaptım.
Hemen ikinci zürafamı yaptım ve üçüncü zürafamı yaptım. Yapmış olduğum son üçüncü zürafamın içerisine geri dönüyorum. Geri dönerken zürafamızın bu başlama kısmına yakın bir şekilde ipimi düğümledim. Sizler de öyle yapın. Şimdi burada bir pırpır yapmıştık. O pırpırımın içerisine giriyorum. Tepede bu şekilde şöyle tam ortalı gelecek şekilde düğümümü attım. Şimdi bu esnada bir adet pul alıyorum. Pulu iğneme taktım ve aynı yerin içerisine pulumuzu sabitleyeceğiz. Bu şekilde pulumuzu, evet, bu şekilde sabitledim pulumuzu. Şimdi çıktığımız ip kadar iniş yapacağız. Aynı bir pırpır görüntüsünü vereceğiz. Evet, bu şekilde sevgili hanımlar. Buraya da yaprağımızı yapmaya başlıyoruz. Hemen küçük bir pırpırla başladım. Pırpırımın içerisine girip düğümümüzü atıyoruz. Daha sonra bir tık genişiyle zürafamızın içerisine iniş yapıyorum. Tekrardan pırpırımızın içerisine girip tepede düğümümüzü atıyorum. Ve bu şekilde bir tık genişiyle zürafamıza iniş yaptım. Şimdi burada pırpır yapıyoruz. Pul koyacağımız pırpırı yapıyorum arkadaşlar. Biraz o yüzden yaprağımızın boyuna yakın yaptım. Şimdi yandaki zürafalarla devam ediyorum.
Peş peşe 3 adet zürafama tekrardan zürafa yapacağım. İkinci zürafamızı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Yapmış olduğum son zürafamıza bu şekilde geri dönüyorum. Dediğim gibi ipimizi başlama buradaki düğüme yakın bir şekilde çekiyorum. Şimdi buradaki pırpırımızın içerisine girip şöyle tam ortalı gelecek şekilde düğümümüzü çekiyoruz. Hemen burada bir adet pul alıyorum. Pulumuzu buraya sabitleyeceğiz. Tam ortalı bir şekilde şöyle tutun ve sabitleyin. Evet. İndiğimiz ip kadar geri zürafamıza ineceğiz. Burada bir pırpır görüntüsünü vereceğiz hanımlar. Evet, bu şekilde 2 adet pulumu yaptım. Şimdi tekrardan küçük pırpırımla devam ediyorum. Evet, küçük pırpırımı yaptım. Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine giriyorum. Tepede düğümümü sıkıca attım ve bir tık genişiyle tekrardan zürafamıza inişimizi yaptım. Pırpırımızın içerisine tekrardan giriyorum. Yani burada ikili sinek kanadı yapmış oluyorum. İkili iki tane düğüm olduğu için burada ikili sinek kanadı diyoruz. Tekli olursa, tek düğüm olursa tekli sinek kanadı. 3 tane olursa da üçlü sinek kanadı, bu şekilde devam ediyor sevgili hanımlar. Hemen yaprağımı bitirdikten sonra bir adet pırpırımı yaptım. Şimdi zürafalarla devam ediyorum. 3 adet peş peşe zürafamıza tekrardan zürafamızı yapalım. Evet. Yapmış olduğum son zürafamızın içerisine giriyoruz. Girerken ipimizi başa getirerek çekiyorum ve buradaki pırpırımızın içerisine girip bu şekilde ortalı düğümümü attım. Hemen bir adet pulumuzu burada alıyorum.
Ve bu ortaya sabitliyorum. Şöyle ayarlayın. Çok geniş geniş olmasın. Evet, tam gördüğünüz gibi ortalı bir şekilde sabitledim. Şimdi geri zürafamızın içerisine iniyoruz. İnerken aynı çıktığımız ip kadar bırakıyoruz ki burada aynı bir pırpır görüntüsünü elde edelim. Hemen aynı zürafamızın içerisine küçük bir pırpırımızı yapıp yaprağımızı bu şekilde yapalım. Evet sevgili hanımlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İnanın çok kolay, çok gösterişli, hani tam böyle şıkır şıkır sevenlere yakışacak harika bir model oluyor. Ben çok seviyorum böyle pullu oyaları. Sizler de seviyorsanız, dolabınızda olsun istiyorsanız mutlaka yapın. Hemen yaprağımı bitirdikten sonra pırpırımı aynı zürafanın içerisine yapıyorum. Hemen 3 adet zürafama tekrardan birer zürafa yapıyorum. Evet, son yapmış olduğum zürafama geri dönüyorum. Buradaki yapmış olduğum pırpırımızın içerisine girip ortalı bir şekilde düğümümüzü attık. Evet sevgili hanımlar, modelimizin ilerleyişi bu şekilde olacak. Sizler de yapın. Ben de biraz ilerleteyim. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet. Evet, ben ipim bitene kadar modelimi bu şekilde uyguladım. İnanın çok güzel, çok tatlı duran bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet sevgili hanımlar, sevgili takipçilerim. İlk defa beni bu videoyla ziyaret ediyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde destek olup, abone olup, videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Sizlerin desteği inanın benim için çok önemli.
Daha önce gelmişseniz, videolarımı takip ediyorsanız, modellerimi yapıyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.